Nedir çocuklar, projenizi anlatır mısınız?
Merhaba, adım Eymen Dicle. Teknofest'te Gürün Cumhuriyet İlkokulu'nda Minik Dahiler takımı olarak katılıyoruz. Buradaki amacımız her gün ülkemizde şiddetli yağmurlar yağıyor. Seller oluyor, topraklar kayıyor. Bunların sebeplerini kitaptan okuyorduk ama tam öğrenemiyorduk. Biz de arkadaşlarımız daha iyi öğrensin diye böyle kendimiz bir orman yaptık. Dağlar yaptık. Sonra bu dağlardaki ormanların yandığı zaman toprak kaymalarının, heyelanların nasıl olduğunu göstermeye çalıştık. Burada e, atlar, hayvan, e, bir inek, e, hayvanlar burada güzel güzel otluyor. E, yalnız burada ise e, buradan geçenler kamp yapmış ama burada kamp yapınca ateşi söndürmemişler ve orman ve dağda yangın çıkmış. Hayvanlar yanmış, kaplumbağa yanmış, koyun yaz, yanmış, bir e, kuş yuvası yanmış. Burada da bir can, hala can çekişen bir köpek var. Burada bir arabanın üstüne heyelan düşmüş. Ee, böyle kendimiz geri dönüşümden bir dağ yapıp böyle arkadaşlarımız daha iyi öğrensin diye işte böyle bir dağ yaptık.
Teşekkür ederiz canım.